Ünal kardeş, bir yolculuk var dedi. Musa ona güle güle var dedi. Demirkaya ne isteğin var dedi. Ne dilersen bizim orada var dedi. Bilirsin orada benim ilacım. Her yaşta, her devirde muhtacım. Ayva olsun sarı üzüm nar getir, sıcak kömbe bohçalara sar getir. Bul zengini fakirliği çöz getir, hasretle sınanmış kara göz getir. Baba ocağından kalmış köz getir. İki selam, bir hatırlı söz getir. Dinle derdim dermanını bul getir. Alında ter köylümden hal getir. Eski küpte dipte kalan bal getir. Çok yok ise aza şükür az getir. Az biraz da bir nefeslik vaz getir. Hasret ateşinden taze kor getir. Uzak deme Kızıl Dağ'dan kar getir. Öze hasret gözü yaşlı yar getir. Neler varsa bir kağıda sar getir. Unutmadan bir kenara yaz getir. Biraz zapa yanında da vaz getir. Huzur vadisinden bize bal getir. Temiz hava güzel anı bol getir. İyi haber çok güzellik bul getir. Uğur olsun yağız attan nal getir. Yol üstünde bul navruz getir. Ey dalından bir avuç kiraz getir. Çiçekli iğdeden bir kokulu haz getir. Bayram olsun davul zurna saz getir. Pestil olsun elma getir, dut getir. Dağlardan alıç boz armut getir. Yemişken kuşburnu ululut getir. Çok yoktur aza şükür az getir. Üç zapadan az biraz da vaz getir. Kışa hasret, baharına mahzunum. Yaza kısmet hazanına yoksunum. Orta direk orta halli yoksulum. Toprak yoldan bana ince toz getir. Son güzünde taze yeşil koz getir.
Sarıdoğan Sarpkaya'dan dönerken, gece karanlıkta sabahtan erken, bak neler istedim istemem derken, aza şükür ne bulursan az getir, tak yakana bir gül gibi vaz getir. Tak yakana bir gül gibi vaz getir.